Evet arkadaşlar merhaba. İzliyoruz, haberleri izliyoruz. Çok değişen, çok değişken haberler gelmeye devam ediyor. Birçok İstanbul'daki belediye başkanı tutuklandı. İçişleri Bakanlığı tarafından görevlerinden alındı ve belediye başkanlıkları düştü. Gelen son dakika haberlerinde de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun ise biliyorsunuz görevine son verildi. Belediye başkanlığı şu anda an itibariyle düştü. İçişleri Bakanlığı görevini feshetti yani. Yani siyasetimizde Türkiye'de biliyorsunuz 24 saat içinde her dakika her şeyin değiştiği bir durumlar var. Daha öncelerinden de zaten buna benzer durumlar oluyordu. Peki İstanbul Belediye Başkanlığı'na da kayyum atanır mı? An itibariyle şu anda atama falan yok. CHP Genel Başkanı Özel'in yapmış olduğu açıklamada da şu anda İstanbul Belediye Başkanı'na kayyum atanması söz konusu değil. Atanmayacak yaptığı açıklamalarda borsamız için olumlu. Diğer belediyelere ise 3-4 tane belediye İstanbul'da Beylikdüzü, Şişli bilmem ne, onlara kayyum atandı. Onlar borsa için fazla o kadar önemli değil. Ama en önemlisi CHP'ye kayyum atanacak mı? İstanbul Belediyesi'ne kayyum atanacak mı? Şu anda onlara kayyum atanmıyor. Gelen haberler olumlu. İzlemeye devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Burası Türkiye. 24 saat içerisinde her an her şey değişebiliyor. Takibe devam ediyoruz. Gelen haberleri sizlere bildirmeye devam edeceğim. Normalde ben bu kadar fazla video çekmezdim ama çok mesajlar geliyor. Abi bizi bilgilendir. Ne yapacağız? Yarın ne olur? Panik içerisinde olduğunuzu biliyorum. Bence satmadıysanız bundan sonra hissede borsadaki hissenizi artık bu saatten sonra satmayın. Neler olacak? Neler gelişecek? Bu pazartesi günü de endeks açılmadan da sizlere bunu zaten bildireceğim, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.